Merhaba, bu içeriğimizde birçok tornalama operasyonu bulunan C N C torna iş parçası tasarlayacağız. Ardından bu parçanın C A M tornalama operasyonlarını yapıyor olacağız. İlk olarak döndürme ile katı oluşturabilmek için parçanın gerekli kısımlarının iki boyutlu çizimini yapmamız gerekiyor. Bunun için X Z düzleminde sketch oluşturuyoruz. Bu kısımda çizim taslağını oluşturup ardından ölçülendiriyoruz. Çizimlerinizin eksiksiz ölçülendirilmesi ve tanımlı bir matematiğe sahip olması gerekiyor. Bu koşulları sağladığınız çizimlerde mavi çizgiler siyah tanımlı çizgilere dönüşüyor. İki boyutlu çizimimizi oluşturduktan sonra Finish Sketch ikonuna tıklıyoruz. Revolve komutu ile döndürerek katı oluşturma işlemini gerçekleştiriyoruz. Tasarımımızın bazı köşelerine pah ve radyüs unsurları ekliyoruz. Parçamızın kırk milimetrelik çap kısmına adımı üç milimetre olan vida dişi açıyoruz. Tasarımımızın son kısmında materyal ve renk ataması yapıyoruz. C N C torna iş parçamızın tasarımını yaptık. Şimdi bu tasarımımızın isimlendirme ve kayıt işlemlerini yapmamız gerekiyor. Buraya kadar olan kısım parçamızın bilgisayar destekli tasarım, yani İngilizcesi Computer Aided Design kısmıydı. Bundan sonraki aşama bilgisayar destekli imalat, yani İngilizcesi Computer Aided Manufacture kısmı olacak. Fusion üç yüz altmış programında C A M ortamına geçiş yapabilmemiz için toolbar'ın en sol kısmına geçiyoruz ve burada ortam değişikliği yaptığımız, e, kısma, e, tıklıyoruz. E, burada karşımıza gelen seçeneklerden Manufacture seçeneğini seçiyoruz.
C A M ortamında ilk olarak yeni setup oluşturuyoruz. Karşımıza gelen pencerede makine seçimi, program referans noktası seçimi, model parça seçimi gibi iş ve işlemleri yapıyoruz. Ardından parçamızın kütük ölçülerini tanıtıyoruz. İlk tornalama operasyonumuz alın tornalama yani Turning Face. Bu operasyona toolbar'ın Turning kısmından ulaşabiliyoruz. Karşımıza gelen pencerenin tool kısmında takım seçimi yapıyoruz. Takım kütüphanemizde kesici takımımız yoksa artı ikonuna basıp yeni takım oluşturuyoruz. Alın kaba tornalama için eğitim amaçlı şu an D N M G tipi bir uç seçiyoruz. Tekrar takımımızla ilgili bir düzenleme yapmak istiyorsak takımımızın üstüne gelip farenin sağ tuşuna basıyoruz. Ardından Edit Tool seçeneğini tıklıyoruz. Bu kısımda takımımızın uç bilgilerini, ilerleme miktarlarını, takım istasyon numarası gibi tanımlamaları yapabiliyoruz. Takım ve uç bilgilerimizi tanıttıktan sonra Passes kısmına geliyoruz. Burada Multi Passes seçeneğini aktif hale getiriyoruz ve talaş miktarını Step Over'a yazıyoruz. Şimdilik talaş miktarımız sıfır nokta beş olarak tanımlansın. Final alın tornalamaya bir miktar talaş bırakmak için Stock Leave seçeneğini aktif duruma getiriyoruz. Ardından benzetimi izliyoruz. Simülasyonu yani benzetimi izleyebilmek için operasyonun üzerine geliyoruz. Ardından farenin sağ tuşuna basıyoruz. Buradan Simulate seçeneğini tıklıyoruz. Bir sonraki tornalama operasyonumuz profil kaba tornalama yani Turning Profile Roughing işlemi olacak. Bu operasyona da toolbar'ın Turning kısmından ulaşabiliyoruz. Tornalama operasyonları benzer tanımlamalar ile devam ediyor. İlk olarak yine takım seçimi yapmamız gerekiyor. Tool kısmında devir ve ilerleme miktarlarıyla ilgili düzenleme yapabiliyorum. Maksimum devir sayımı da üç bin beş yüz olarak belirlemek istiyorum. Geometri ve radi kısımlarını hızlı geçip Passes'e geliyoruz. Buradan Grooving tanımlamasını Allow Radial Grooving olarak seçiyoruz. Keskin köşe istemediğimizden dolayı Make Sharp Corners seçeneğini pasif hale getiriyoruz. Şimdilik diğer tanımlamalarla ilgili düzenleme yapmak istemiyoruz.
Geometri kısmındaki Rest Machining seçeneğini aktif yapmak için operasyonun üzerindeyken sağa tıklayıp Edit'e basıyoruz. Ardından operasyonla ilgili düzenlemeleri yapabiliyoruz. Profil kaba tornalama benzetimini izledik ve son düzenlemelerimizi yaptıktan sonra bir sonraki operasyonumuz puntalama, yani program karşılığı drill. Bu operasyona toolbar'ın drilling kısmından ulaşabiliyoruz. Operasyona yine takım seçimiyle başlıyoruz. Ardından punta matkabımızı oluşturuyoruz ve gerekli parametreleri tanımlıyoruz. Geometri kısmında puntamızın nereye açılacağının bilgisini tanıtmamız gerekiyor. Program Selected Mode kısmında bize üç seçenek sunuyor. Bunlar puntalayacağımız koordinata sahip bir yüz, nokta ya da çapsal bir tanımlamayla olabiliyor. Biz şimdilik Selected Face seçeneğiyle parçamızın ön iç çap yüzeyini seçiyoruz. Ardından da seviyelerle puntamızın derinlik değerini tanıtacağız. Drill operasyonunun dördüncü ikon kısmında Cycle Type yani çevrim tiplerini görebilmekteyiz. Buradan delik deleceğiniz çevrim tipini seçebiliyorsunuz. Puntalama için şu an Drilling Rapid Out tip delik delmeyi tercih ediyoruz. Cycle Type kısmına geldiğinizde program sizlere çevrim tipleri hakkında bilgi veriyor. Hatta karşılığı olan C N C kodunu da gösterebiliyor. Drill operasyonunun derinlik seviyelerinin düzenlenmesi gerekiyor. Bu derinliklerin düzenlendiği kısımda Bottom Height, e, bölümünde bizlere şu an uygun olan Model Top seçeneğini tercih edip ardından Offset kısmına eksi dört değerini girerek bir derinlik tanımlaması yapmış oluyoruz. Ardından da benzetimi izliyoruz.
Bir sonraki operasyonumuz yirmi milimetre çaplı matkap ile delik delme. Bu amacı gerçekleştirmek için toolbar'ın Drilling kısmından Drill'i seçiyoruz. Karşımıza gelen pencerenin tool kısmında yirmi milimetre çaplı matkabımızı oluşturuyoruz. Geometri kısmında delik merkezimizi belirleyeceğimiz delik yüzeyini seçiyoruz. Seviyeler kısmında Bottom Height parametresini Model Bottom seçiyoruz. Ardından matkabın konik kısmının parçadan tam çıkışını yapabilmesi için Drill Tip Through Bottom seçeneğini aktif yapıyoruz. Ve bir miktar fazladan çıkış değeri giriyoruz. Karşımızda derin bir delik var ve bu deliğimizi gagalamalı bir şekilde delmek istiyoruz. Bu yüzden delik delme operasyonumuzun çevrim tipini Deep Drilling olarak tanımlıyoruz. Deep Drilling çevrim tipini seçtikten sonra gagalama miktarı ve matkap bekletme ile ilgili tanımlamaları yapabilirsiniz. Şimdi yapacağımız tornalama operasyonu iç çap kaba tornalama. Bunun için yine Turning Profile Roughing operasyonunu seçiyoruz. Ardından Tool kısmında iç çap kaba tornalama kesici takımını oluşturuyoruz.
İç çap için eğitim amaçlı şimdilik C N M T tipi bir uç seçiyoruz. Ardından deliğin içine emniyetli girebilmek için takım ebat bilgilerini de düzenliyoruz. Şu an araştırmalarıma rağmen Fusion üç yüz altmış C A M tornalama takımları ile ilgili detaylı bir dosyaya ulaşamadım. Bizim lisansımız eğitim sürümü olduğundan bazı özellikler kısıtlanmış olabilir. Bu yüzden bazı katerleri kendimiz düzenliyoruz. Passes kısmında keskin köşe istemiyoruz ve Make Sharp Corner seçeneğini pasif yapıyoruz. Her pasoda eşit talaş miktarı için Even Depth of Cut, e, seçeneğini aktif yapıyoruz ve talaş miktarını bir milimetre olarak tanımlıyoruz. Radii kısmında işleyeceğimiz çap seviyelerini ve güvenli bölge tanımlamalarını yapabiliyoruz. Inner Radius'te diameter seçeneğiyle çapı yirmi milimetre olarak tanımlıyoruz. Ardından Clearance kısmında Inner Radius'ten yararlanarak bir güvenli bölge tanımlaması yapabiliyoruz. Şimdi iç çap kaba tornalama benzetimini izliyoruz. Bir sonraki işlem dış çap final tornalama operasyonu, yani Turning Profile Finishing. Bu operasyona da Turning kısmından ulaşabiliyoruz. Ardından takım oluşturma ve düzenleme işlemlerini yapıyoruz. Bu operasyonda da benzer tanımlamalar yapıyoruz. Geometri kısmında Rest Machining seçeneğini aktif yapıyoruz. Ardından diğer kısımları kontrol edip Passes kısmına geçiş sağlıyoruz. Bu kısımda Make Sharp Corner seçeneğini pasif yapıyoruz. Grooving kısmında ise Allow Radius Grooving seçeneğini tıklıyoruz. Bu seçenek silindirik çaplara açılmış kanal ya da oyuklara takımın geometri kabiliyeti çerçevesinde tornalama yapabilmeyi sağlıyor. Şimdi dış çap final tornalama operasyonumuzun simülasyonunu izliyoruz.
Şimdi yapacağımız işlem vida açma, yani program karşılığı Turning Thread. Bu operasyona da Turning kısmından ulaşabiliyoruz. Karşımıza gelen pencerenin Tool kısmında dış çap vida açma takımı oluşturuyoruz. Vida takımımızın uç ve kater bilgilerini tanıtıyoruz. Geometri kısmında vida açacağımız kısmın seçimini yapıyoruz. Passes kısmında vida operasyonumuz için gerekli parametreleri tanımlıyoruz. Trap Depth ile tek taraflı diş derinliğini, Thread Pitch kısmında ise vida adımını tanımlıyoruz. Spring Pass seçeneğini aktif yaparak son final pasoyu iki kez çalıştırmış oluyoruz. Vida takımının arka kısımda bir miktar daha yoluna devam etmesini istiyoruz ve bunun için de geometri kısmının Backside Stock Offset kısmına gelip burada bir değer tanımlıyoruz. Şimdi yapacağımız işlem V kanal tornalama. Bu işlem Turning Groove operasyonu ile gerçekleştiriliyor. Ardından Tool kısmında takım oluşturup uç bilgilerini tanımlıyoruz. Geometri kısmının front ve back tanımlamalarıyla Z eksenindeki operasyon çalışma sınırlarını belirliyoruz ve ardından Rest Machining seçeneğini aktifleştiriyoruz. Seviyeleri kontrol edip ardından Passes kısmına geçiş sağlıyoruz. Bu kısımda Up Down Direction tanımlamasını Only Down olarak seçiyoruz. Roughing Passes kısmında Partial Step Down seçeneğini seçiyoruz. Ardından yanal kayma ve dilimleme miktarlarının girişini sağlıyoruz. Smoothing opsiyonunu da aktifleştiriyoruz. Linking kısmımızı kontrol ediyoruz ve sonra simülasyonumuzu izliyoruz.
Bir sonraki operasyonumuz iç çap final tornalama. Bunun için de Turning Profile Finishing operasyonunu oluşturuyoruz ve benzer adımlarla yine tool kısmından başlayarak takım oluşturuyoruz ve ardından uç bilgilerimizi, e, belirtiyoruz. Yine tool kısmında maksimum devir sayısını da tanıtıyoruz. Geometri kısmında Rest Machining opsiyonunu açıyoruz. Operasyonun radi sekmesinde inner radius ve clearance tanımlamalarını yapmamız son derece önemli. Inner radius, e, tanımlamasını diameter seçeneğiyle tanımlıyoruz. Clearance tanımlamasını da yine inner radius, e, tanımlamasından yararlanarak yapıyoruz. Passes sekmesinde yapacağımız fazla bir düzenleme görünmemekte. Sadece Make Sharp Corners tikini kaldırıyoruz. Ardından Linking kısmını kontrol edip sonrasında simülasyonu izliyoruz. Bir sonraki işlemimiz parçayı boyunda kesme. Bu tornalama için Turning Part operasyonunu seçiyoruz ve ardından kesme takımı oluşturup uç bilgilerini tanımlıyoruz. Ayrıca Tool sekmesinde maksimum devir sayımızı da belirtiyoruz. Geometri sekmesinde parçayı nereden keseceğimizi belirtiyoruz. Ayrıca parçanın kesildiği köşeye pah ya da radyüs gibi unsurlar ekleyebiliyoruz. Back mode tanımlaması da otomatik olarak karşımıza gelmekte ve bu model back olarak seçilmiş. Bu seçim şu anda beni amacıma ulaştırıyor. Bu yüzden burayı değiştirmiyorum. Fakat farklı bir kesme noktası için farklı seçenekler back modda mevcut. Radi sekmesinde kesme işlemi için outer radius tanımlamasını yapmamız gerekmekte. Bu tanımlama için Model Outside seçeneğini seçerek bir tanımlama yapıyoruz. Ardından Passes ve Linking sekmelerini kontrol ediyoruz ve simülasyonu izliyoruz.
Son olarak alın final tornalama yapmadığımızı fark ettik. Bunun için Turning Face operasyonunu seçiyoruz. Ardından benzer tanımlamalarımızı tekrar tanıtıyoruz. Kesici takım seçimi ve diğer kısımların kontrol edilmesinden sonra simülasyonumuzu izliyoruz. Simülasyonda alın tornalamanın parçanın bütün alnı boyunca yapıldığını görmekteyiz. Bu çoğu zaman istenen bir durum olmayabilir. Bunun için belirli bir kısma final alın tornalama yapabilmek için operasyonun Radii sekmesinde Outer Radius ve Inner Radius tanımlamalarını yapmamız gerekmekte. Alın final operasyonumuzu işlem basamaklarına uygun bir şekilde diğer operasyonların arasına konumlandırıyoruz. Ardından bütün operasyonları generate edip tekrar oluşturuyoruz ve simülasyonu izliyoruz. Bu içerikte C N C torna iş parçası tasarladık. Ardından on bir adet C A M tornalama operasyonu oluşturduk ve bütünsel simülasyonunu izledik. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.